Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. Bir bahçe videosuyla daha yine sizlerle birlikteyiz. Bahçeye geçtiğimiz hafta don vurdu arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu hafta içinde de yine düşen hava sıcaklıkları bahçeyi iyice artık bitirmiş. Birkaç hafta önceki renkleri hatırlıyorsanız bir de şimdi bahçenin şu son durumuna şöyle bir bakın. Geçen hafta bitti demiştik. Bahçe işi bitiyor sanmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle fasulyelerin olduğu yerdeyim. Fasulyelerden kalanları topluyoruz. Üzerinde bıraktığımız tohumluklar varsa onları topluyoruz. Toplarken ben aynı zamanda şöyle söküp atıyorum arkadaşlar. Bugün burada işim çok sürmeyecek. Abimle birlikte geldik. Hızlı bir şekilde kalanları toplayıp ondan sonra başka bir işimiz var. Başka işimiz dediğimde annemin evinde balkona bir güvenlik ağı sipariş etmiştik. Onu kuracağız arkadaşlar. Onu da bugünkü videoda paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi fasulyeleri toplamaya devam. Ara ara yine yaptığım işlerin videosunu çekip size paylaşacağım. Arkadaşlar, kısa bir ara verdik. Böyle bundan biraz fazla bir şey topladık, fasulye. Kısa bir ara verdik, çay içtik. Şimdi aradan sonra ben biberleri toplayayım dedim ama işte biberlerin durumu bu arkadaşlar. Toplayacak hiçbir şey yok. Şöyle bir iki domates bir yerden bulabildiysem onları aldım. Şöyle kıvırcıklar var. Giderken kıvırcıkları alacağız. Abim hala orada. Kalan 3-5 fasulyeyi toplamaya çalışıyor. Dediğim gibi çok durmak istemiyoruz. Şurada patlıcanlar falan var. Onları toplayacağım ben. Sonunda size gösteririm bir şeyler. Bir sıranın başında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada şu canlı yeşillik. Onlar biber arkadaşlar ve enteresan şekilde hiçbir şey olmamış ya. Gayet iyi durumdalar. Bir de onlara bakacağım bakalım. Evet arkadaşlar, tam gaz toplamaya devam ediyorum. Şimdi o canlı dediğim biberlerin yanına geldim. Bak, en üstteki yaprağına bile don vurmamış. Üzerinde çiçekleri duruyor. Ve şöyle de Dolmalık biber. Vallahi güzel. Yani buraya niye don vurmadı? Ben anlamadım ama bu bahçe böyle işte arkadaşlar. Bakın bir arkası kan ağlıyor. Bu sıra dipdiri duruyor. Ama artık beklemenin anlamı yok. Ne var ne yok toplayacağız buradan. Havada bir gariplik var. Kapalı gibi, çok sıcak. Kazak giyip geldim. Bu beni çok bunaltıyor. Evet, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde toplayıp kaçacağız arkadaşlar, söylediğim gibi. Bir de şu 3-5 ay çekirdeğimiz kaldı. Onları da alalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Arkadaşlar, fasulye bu kadar çıkarabildik. Tohumluklar dahil 3,5-4 kilo anca gelir. Şurada üstünü örttüğümüz geçen haftadan topladığımız yeşil domatesler vardı. Onların içindeki kırmızıları ayırdım. Şöyle iki kasa çıktı. Kalan biber, patlıcan da bu kadar. Abim de şimdi orada üzüm topluyor. Şöyle yer elmalarının arkasında hareket ettiğini görüyorsunuzdur. Şurada da üzümlerimiz var. Onlardan da toplayacağız. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Bu üzümler gayet iyi. Her sene arı yiyordu bunları da bu sene çok arı yemedi arkadaşlar. Bunlardan biraz toplayacak abim. Orada da daha böyle beyaz bir üzüm var. Şöyle bakalım kasaya koyuyor bak. Bu üzümlere biz kükürt mü dökmeliydik? Ne yaptıydık? Evet arkadaşlar, kükürt dökülmesi gerekiyormuş. Kükürt dökmeyi unuttuğumuz için bir kısmı bu şekilde cortingen oldu. Ama lezzeti güzel, tadı güzel. Bunlar çekirdekli miydi abi? Oo. Hafif ekşimsi bir tadı var. Normal mi olmamış mı abi? Evet, hamına denk geldik arkadaşlar. Ama güzel, lezzetli yani.
Biraz üzüm toplama işini de bitirelim. Ondan sonra eve geçip balkona güvenlik ağı yapacağız arkadaşlar. Söylemiştik zaten. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeden eve geldik. Burası annemin evinin balkonu. Biz buraya şöyle kuşlar girmesin diye bir file yapmıştık. Bunun aldığımız file bir kısmına yetmedi. Şöyle bakarsan şu uç açık kaldı. Bunu biz dedik ki ya bu şekilde olur. Ama şekil A'da da gördüğünüz gibi kuşlar hala balkona gelmeye devam ediyor ve o açıklıktan giriyorlar. Şimdi onun için şöyle bir parça daha file aldık. Güvenlik filesi diyor ama çok güvenlik sağlayacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Sadece kuşları engellesin yeter. Şurada kalan boşluğa onun montajını yapacağız. Evet, başlıyoruz.
Evet. Arkadaşlar, matkabın ucuna aynı kancadan takıyoruz. Kancayı kancaya geçirip sıkıyoruz. Gayet kolay oluyor. Elle sıkmak zor. Arkadaşlar, şimdi fileye şöyle ip geçiriyoruz. Kameramanım, ipe doğru biraz yaklaşır mısın lütfen? Teşekkür ederim. Şimdi fileye şu şekilde ip geçiriyoruz. Sonra bu iple beraber olduğu gibi yaptığımız kancaları asacağız. İp geçirme işini evin içinde yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Altlı üstlü altlı üstlü gidiyoruz. Biz de bunu biliyorsunuz, biz her işte pro değiliz. Bunu baktık, internetten baktık. Böyle yapılıyor. Biz de böyle yapıyoruz. Tabii internettekiler biraz daha iyi filelerdi. Gerçek güvenlik fileleri. Merdiven korkuluklarına falan yapılan. Bizimki biraz daha basit ama amacımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Kuşu engellesin bizim için yeterli. Evet. Az sonra yerine asarken tekrar görüşeceğiz.
Evet. Arkadaşlar, biraz düzgün olmadı. Ama elimizden gelenin en iyisini yaptık. Eski ağ ile yeni ağı da bu aradan birleştirdik. Artık içeri kuş girmez. Şimdi tekrar bahçeye gidiyoruz. Orada görüşürüz. Yavaştan da yağmur çiseliyor. Buradaki işimizi bitirdik. Şöyle bahçenin son halinde bir görün. Neydik, ne olduk arkadaşlar. Biz hemen buradan ayrılıyoruz. Şimdiden videoyu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.